Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Evet arkadaşlar, bugün sürekli Dizi Çim Biçme oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyun böyle bir şey. Nasıl oynanır bölümünde burada nasıl oynanıldığını gösteriyor. Buradan bakabilirsiniz. Basılı tutarak işte çimlere biç, basmayı bırakarak durdur. Bu da puan. Hani bir doğruluk oranı var, hani onun aşağısına inmememiz lazım. Yani minimum seviyeye ulaşamazsan oyun biter diyor bize. Her doğru biçmende puan kazanırsın. Her yanlış çimde de puan kaybedersin. Bölümler var tabii ki de. Verilen kalıbı biçmen için tek hakkım varmış hani. Ben oynuyorum size göstermek için hani. Hadi bakalım. Şimdi. Evet. Bunlarda sadece taralı alanları biçiyorsunuz. Evet, 770 puan. Şimdi burası. Evet, 1400. Şimdi üçüncü. Hayır, dördüncü bölüm. Evet, 2100, 2070 puan. Güzel.
Bu arada bu sadece taralı alanları şey yapıyorsunuz. Yoksa puan kırıyor arkadaşlar. Oyun bitiyor yani. Şu doğruluk oranı minimum aşağı düşmemeli. Yoksa oyun biter. Güzel de puan yaptık. Bitirdik. 3000 kaç? 3140 puan. Güzel. 6. bölüm. Pardon. Evet. 3570 puan. Neyse arkadaşlar, ben böyle bırakıyorum. Oyun böyle bir şeydi. 8. bölüme kadar çok kısa bir video oldu ama yeterli. Çünkü şey oluyor. Nasıl desem? Videoyu yüklemek çok zor oluyor. Ya da bunu da yapayım ondan sonra. Hani video yüklemek çok zor oluyor. Boyutu fazla olduğu için. Ama neyse. Olmadı ama neyse olsun. En yüksek skorumuz 3555. Neyse. Oyun böyle bir şeydi. Hani nasıl oynanır bölümünden nasıl oynayacağınızı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.